Mehmet Şimşek yeni bakan bazı açıklamalar yaptı. Şimşek'in açıkladığı Türkiye rasyonel zemine dönecek sözü ne anlama geliyor peki? Vatandaşın hayatını nasıl etkileyecek? Son dönemdeki yıkım nasıl tamir edilecek? Bu o kadar kolay olacak mı? Erdoğan neden U dönüşü yaptı ya da yaptı mı yapmadı mı onu konuşacağız. Ekonomiyi konuşacağız bugün ekonomi yazarı Turhan Bozkurt Bey ile. Turhan Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kemal Bey, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Seçimden sonra ilk yayınımız sizinle birlikte. Bir genel değerlendirme yapacağız belki. Yeni bakanın açıklamaları üzerinden bazı sorular soracağım ama ondan önce memur ve emekliye düşük zam için rakamlarda bir ayar yapıldı deniliyor enflasyon rakamlarında. İşte memura daha, emekliye daha az zam yapılsın diye. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Doğalgaz Mayıs ayında bütün Türkiye'deki abonelere bedava dağıtılmıştı. Daha doğrusu faturalarını hazine ödedi dağıtım şirketlerine. Tabii bunun enflasyon üzerindeki etkisini biz merak ediyorduk. TÜİK acaba bunu hesaba dahil edecek mi etmeyecek mi? Aslında Avrupa Birliği normlarına göre bu hesapta en azından ikili bir şey açıklaması gerekirdi TÜİK'in. Hem Enflasyon Araştırma Grubu'nun bugün açıkladığı gibi, nitekim ENAG dedi ki doğalgazın %0 kabul edildiği bir formülde Türkiye'de aylık enflasyon şudur, yıllık tüfe %105'tir. Ama dahil etmezsek, normal aynı şekilde doğalgazı dışarıda tutarsak %109'dur dedi. ENAG'ın %109 dediği yıllık enflasyon bugün TÜİK'in tek taraflı açıkladığı doğalgaz oyunuyla %39'a indirildi. Bu tabii 6 ay sonunda Temmuz ayı itibariyle memurlara, emeklilere, hatta şimdi asgari ücretlere, çünkü Erdoğan asgari ücreti de 8500 liradan daha yukarıya çıkaracaklarını vaat etmişti seçimden evvel. Kemal Kılıçdaroğlu da diğer aday da bunu vaat etmişti. Şimdi bunda tüketici fiyatlarının 6 aylık sonucu alınacak. Şimdi tüketici fiyatlarını TÜFE'de siz sadece Mayıs ayında %0,04 arttı diyorsunuz TÜİK olarak. Sadece Kemal Bey, akaryakıttan kırmızı ete, tavuktan havuça, patatesten soğana, kıyafetten toplu ulaşıma kadar her kalemde zam geldi Mayıs ayında. Yani kimseyi şuna inandıramazsınız. Efendim, Türkiye'de enflasyon Mayıs'ta %0,04 arttı.
Binde 4 arttı. Böyle bir şey olabilir mi? Bu artış işte Temmuz'daki o memur ve emekli maaşlarına yapılacak ve asgari ücretliye yapılacak zammın oranını da belirleyecek. Dolayısıyla o oran şimdiden aşağı inmiş oldu. Ben kaba taslak bir hesap yaptım. Eğer Haziran'da da buna yakın bir oran açıklarsa TÜİK, muhtemelen memurlara %7,5 civarında bir enflasyon farkı verilecek 15 Temmuz'da. Emekliye de %15 civarında bir zam verilecek. Ama şimdi gerçek enflasyon ENAG'ın dediği gibi %105 iken, %110 iken siz %10 verseniz ne olur, %15 verseniz ne olur? Dolayısıyla aslında vatandaş ya bu ay doğalgazı bedavaya getirdik diye sevindi ama o sevinç kursağında kalacak. Zira Kemal Bey o zam 6 ay boyunca 1 Ocak 2024'e kadar onun hane halkının gelirini satın alma gücünü belirleyecek. İlaveten sonuçta o artış tutarıyla yeni zamlar belirlenecek. Yani hep bu endeks üzerinden cebinden alınan ama seçimden önce ona hediye gibi sunulan, bedava gibi sunulan doğalgazın aslında hiç zannettiğinden çok daha pahalıya mal olduğunu özellikle çalışanlar Temmuz ayından itibaren bizzat bordrolarını her gördüklerinde esefle müşahede edecekler. Ne yazık ki bunun faturası da yine vatandaşa çıkarıldı.
Şimdi böyle katakulliler yapıyorlar, Ali Cengiz oyunları yapıyorlar, yapmaya devam ediyorlar anlaşılan ama acaba Mehmet Şimşek'le beraber bu tip şeylerin önüne geçilebilir mi? Daha reel bir ekonomi verileriyle biz karşı karşıya kalabilir miyiz? Sizlerin yorumlayabileceğiniz hani rakamlar sizin önünüze gerçekten gerçekçi rakamlar gelir mi diye bekliyoruz. Mehmet Şimşek nasıl bir değişiklik yapacak ekonomide? Erdoğan bugüne kadar uyguladığı ekonomi politikalarından ciddi bir U dönüş yapıyor mu sorusu da bununla beraber geliyor.
En sonunda söyleyeceğim, en başta söyleyeyim. Türkiye'nin önünde Mehmet Şimşek de olsa Hazine Bakanlığı koltuğunda, Nobel ödüllü iktisatçı Joseph Stiglitz de olsa ya da hatta Amerikan Merkez Bankası'nın Jerome Powell da olsa acısız bir reçete, kolay bir çıkış ve bedel ödemeden bir krizden çıkış ihtimali kalmamıştır. Niye? Bütçesi 4 ayda 400 milyar açık vermiş ki Mayıs ayında bütçesi açıklandığında Haziran'da göreceğiz ki 500 milyarı geçecek. Şimdi siz 5 ayda 500 milyar açık vereceksiniz. Yıl içerisinde de toplam 650 milyar geçen yıldan kalan borçların faizini ödeyeceksiniz. Bir de EYT'de emekli olanlara ilave 150-200 milyarlık hesapta olmayan büyük gelmiş. Bu bütçe çıkarılırken bu yoktu hesapta. Böyle bir tabloda bütçe böyle açık verirken, iç açık verirken dışarıda da sadece Nisan ayında ihracat ve ithalat gelirlerimizi düştüğümüzde, ihracatı ithalattan düştüğümüzde 12 milyar dolar 12 milyar dolar dış ticaret açığı verdik ve 12 aylık birikimli cari açık dediğimiz döviz açığımız, yani bu ticaretten kaynaklanan dış piyasaya olan borcumuz, döviz gelirlerimizden giderlerimiz düştüğümüzde 55 milyar dolar da cari açığımız var. Merkez Bankası'nın kasası eksi 80 milyar dolar. Bugün Merkez Bankası kasasına kendisine ait altınların haricinde hiçbir para kalmamıştır. Dış açık böyle, iç açık böyle. İkiz açıkla siz ekonomiyi nasıl düzlüğe çıkaracaksınız? Yani Mehmet Şimşek'in elinde bir sihirli değnek yok. Akşamdan sabaha kasayı dolduracak her taraftan. Hani o Batı Karadeniz'den çıkan gaz da nedense kesildi. Gabar'daki petrol de gelmiyor. Nitekim yarın akşam 1 lira 42 kuruş zam gelecek motorine. Geçen hafta benzin 66 kuruş geldi. Zamlar devam edecek çünkü dünyada da petrol fiyatı tekrar yukarı yükselmeye başladı. Yani ne yazık ki burada 2020 yılı Kasım ayında Joe Biden'ın Amerika'da seçimi kazandığı anlaşılınca ya bu Berat'ı damadı falan görevden alalım, biraz geri çekilelim, Amerika'ya yanaşalım, AB'ye yanaşalım hamlesinde damatla onun Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal nasıl feda edilip arenada aslanların önüne atıldıysa, hatta orada Merkez Bankası Başkanlığı'na gelen Naci Ağbal faizi %8,5'tan %19'a çıkardı diye Mart ayında koltukta 5. ayını doldurmadan, ki Erdoğan'a en yakın bürokratlardan biridir o, eski maliye müsteşarıdır, maliye bakanıdır. Gözünün yaşına bakmadan harcadı Erdoğan. Tıpkı o gün konuşulan şeyler şu an tekrar ediyor Kemal Bey. Erdoğan o günlerde, bakın 2020 yılı Kasım Aralık arşivlerine bakın. Erdoğan şu konuşmaları yapıyordu meclis kürsüsünde. Yeni bir yargı reformu paketi açıklayacağız. 2021 yılını Avrupa Birliği yılı ilan ettik. Yeniden AB ile müzakereleri hızlandırmanın yollarını bulacağız. Hukuku, demokrasiyi, yatırım ortamını iyileştirmeyi vesaire vesaire, yatırımcı güvenini geri getireceğiz demişti. Ve o arada gerçekten dolar tekrar 8 liradan 7 liranın altına inmişti. Faizler düşmeye başlamıştı. Peki ne oldu sonra? 4 ay sonra fabrika ayarlarına geri dönüldü. Erdoğan Ağbal'ı görevden aldı. Zaten 8-9 ay sonra da şeyi aldı. Lütfü Elvan'ı alıp damadını yerine getirdi. Lütfü Elvan'ı alıp şimdiki gönderdiği Nurettin Nebati'yi aldı. 5 yılda 5. Merkez Bankası değişecek. 5 yılda 4. Hazine Bakanı. Şimdi böyle bir istikrarsızlığın ortasında ve hukukun ya, haber bülteninde vurguladığınız o nokta çok önemli. Türkiye'de Mehmet Şimşek rasyonaliteden, uluslararası normlardan bahsetti. Sadece şunu söyleyelim. Seçimden bir gün sonra İstanbul Sultangazi'de bir fırın kendi dükkanının içerisinde Erdoğan lehine slogan atan bir genci benim mekanımda bu şekilde konuşamazsın diyerek fırından dışarı attı. Orada hakaret etmesi, birbirlerine küfretmeleri, biz bunu hiçbirimiz savunmuyoruz. Ancak bir fırın sahibi bunu yaptı diye önce fırını mühürlendi. Ticaretten men edildi, ruhsatı iptal edildi ve bizzat belediye tarafından, belediye başkanı tarafından.
Yetmedi, fırının dışına Erdoğan posteri açıldı. Yetmedi, fırın sahibi tutuklandı. Cihan Kolivar vardı 6-7 ay önce bir başka fırıncı ekmek fiyatlarıyla ilgili eleştirdiği için hükümet hapse atılmıştı.
Evet, o da tutuklanmıştı.
Bakın Türkiye'de siz Erdoğan'ı bırakın eleştirmeyi, Erdoğan'ı övenlere karşı çıktığınız anda hapse atılıyorsunuz. Ekmek teknenize el konuluyor ve bütün kamuoyunun önünde kameralar alınıyor, linç ediliyorsunuz belediyenin sosyal medya hesabından. Bu Hitler'in SS, Gestapo polisleri gibi zabıtalar üzerinden insanlara ayar veriliyor. Sayın Şimşek, bunun neresinde rasyonelite var? Bunun neresi bırakın uluslararası normlara uygun? İngiltere'de yıllarca yaşadığınız İngiltere'de bir belediye başkanı fırın sahibine bunu yapabilir miydi? Aralarında kavga varsa giderler, mahkemelik olurlar, savcı, hakim otururlar, karar verirler değil mi? Hakim karar verir. Bunun cezası tutuklama mıdır? Dolayısıyla uluslararası normdan, rasyoneliteden kopalı Türkiye hayli zaman oldu. Erdoğan orada oturduğu müddetçe %52 oyla seçilmiş, ikinci defa, üçüncü defa Cumhurbaşkanı olmuş, iki turda seçim kazanmış rakibi Kılıçdaroğlu'na karşı bir Erdoğan'a siz bakan olarak bunları mı dayatacaksınız? Erdoğan sadece işleri yeniden oturtmak ve yeni eylem planını belirlemek için zamana ihtiyacı var. Tıpkı 2020 yılı Kasım ayı ile 2021 yılı Mart ayı arasında yaptığı taktik manevraların aynısını şu an tekrar ediyor. Bu sefer vitrinde Mehmet Şimşek var. Uluslararası piyasaların tanıdığı, biraz daha şeye göre AKP'nin kendi bünyesine yetiştirdiği isimlere göre itibarı olan bir isim. Geri İngilizlerin de onunla olan dirsek teması bilindiği için oradan da 3-5 kuruş gelirse birkaç ay daha rahatlarız diye Erdoğan açısından aslında bir şey bu, taktik.
Yani tamamen dışarıdan gelecek borçlara bağlı bir ekonomi mi geliştiriyoruz? Yani ihracatı artıralım, ithalatı düşürelim, üretimi artıralım, insan kaynaklarını artıralım, işte tarıma yatırım yapalım filan. Hani bunlarla ilgili herhangi bir proje yok mu? Çok ümitsiz bir tablo çizdiniz. Belki Erdoğan değişmiştir artık. Yani çünkü kabineye baktığınızda eski kabineden isimler değişti ama karakterler çok değişmedi. İsim ve karakter olarak değişen en önemli bakanlık zannediyorum Mehmet Şimşek oldu. Çünkü o muhalefet ediyordu, direniyordu, ben gelirsem diye pazarlık yapıyordu ve bu kabul edildi. Belki bir şeyler değişebilir.
Yani mevcut sistemde Türkiye'nin kurumsal kapasitesinin yerle bir edildiği, kasasının her açıdan Hazine Merkez Bankası boşaltıldığı, entelektüel sermayesinin bütün birikiminin kurumsal hafızasının iğdiş edildiği bir yerde siz Mehmet Şimşek'in Bunun altından kalkması mümkün değil. Hatta bugün off the record bir kaynağım dedi ki Mehmet Şimşek eski ekibini geri çağırmış. Hiçbiri kabul etmemiş mesela yurt dışından geri dönmeyi. Siz olsanız bu şartlarda geri döner misiniz? Şimdi Erdoğan'ın Kahramanmaraş'taki yıkım ihalesine bile karar verdi. Yani depremde hasar görmüş binaları kimin yıkacağına, hangi müteahhitin yıkacağına karar verdiği bir yerde siz hangi bakanlıktan bahsediyorsunuz? Bakanların hepsi aslında idari işleri takip eden idari işler müdürüdür şu anda mevcut sistemde. Erdoğan onlara bir yetki vermiyor. Sadece onlar aslında siz diyor yarın öbür gün acı bir reçete uygulanacak çünkü. Bakın maaş zamlarını konuştuk az evvel. Bir adım ileriye gidelim. Vergiler geliyor, vergi zamları geliyor. Akaryakıtta, sigarada, alkollü içkilerde, emlak vergisinde, otomobilde hepsinde vergiler. Yani Ayşe teyzenin ödediği dolaylı vergiler, KDV, ÖTV arttırılacak. Yine zengin zengin olurken fakirin cebindeki kalan son kuruşlar da bu bütçe açıklarını ve ekonomiyi, memur maaşlarını finanse etmek için bu zamlar gelecek. Şimdi zaten vatandaşın takati kalmamış. Dolayısıyla bunu siz kendiniz yapmak istemezsiniz Kemal Bey. O koltukta siz de otursanız bir Erol Taş koyardınız oraya. Yani kötü adam, kötü polis rolünü oynayacak birini koyarsınız ki halk önce onu eleştirsin ve bir gün Erdoğan ne diyecek? Tıpkı daha önce Şimşek'e dediği gibi, daha önce Lütfü Elvan'a, kendi damadına yaptığı gibi ne diyecek? Ben yetki verdim, beceremediler. Siz bana Mehmet Şimşek dediniz. Buyurun Mehmet Şimşek zam yaptı, faizi arttırdı, ekonomi patladı, şirketler iflas etti. Şu an şirketler bu kredileri bulamıyorlar. Faiz daha da arttığında nasıl bulacaklar? Bunun cevabı yok. Yani bir yükselişin, faiz artışının da bir sonucu var, kur artışının da bir sonucu var. Ve bunların sonucu Türkiye için hiç de öyle parlak sonuçlar değil. Ağır bir bedel bekliyor Türkiye'de şirketleri, vatandaşı, ihracatçıyı, hane halkını, çünkü vergi mükelleflerini, çünkü 5 yıldır yenip bitilen, tüketilen o hazine ihtiyat akçesine kadar Merkez Bankası'nın dövizleri harcandı. Bunları geri koymanız için biraz alın teri dökmeniz, biraz sancı çekmeniz, biraz hayatınızdan feragatta bulunmanız lazım, hayat standardınızdan, ama zaten vatandaş soğana muhtaç kalmıştı. Havucun 50 lira olduğu, etin 350 lira olduğu bir yerde vatandaş neyin fedakarlığını yapacak? İşte o vatandaş yine dinleyecek ki ya 50 lira havuç çok sayılmaz, sen bunu 100 liraya alacaksın ama bir de şu kadar KDV ödeyeceksin, şu kadar vergi ödeyeceksin denilecek. Ve çalışanların maaşları enflasyon karşısında erimeye devam edecek TÜİK'in bu taktikleriyle. Bu arada rasyonaliteye geçmek istiyorsa Sayın Şimşek, buradan tavsiyem şu: İlk iş olarak lütfen TÜİK'i şeffaflaştırsın. Vatandaşa rağmen Kimsenin yerini bilmediği indirim marketinden derlediği fiyatlarla kerameti kendinden menkul enflasyon verileriyle bizi dünyaya daha fazla rezil etmesin. Çünkü cetvel doğru olursa çizgi de doğru olur. Cetvel yamuksa işte enflasyon yamuk olunca diğer tarafta her şey maalesef iyi gitmiyor. Bu açıdan ben Mehmet Şimşek'in atacağı adımları gerçekten merakla bekliyorum. Umarım ben yanılırım.
Şimdi piyasa nasıl satın aldı?
Umarım bütün bunların üzerinde bir performans ortaya koyar.
Genelde öyle dersiniz ya. Yani Mehmet Şimşek'in ekonominin başına geçmiş olmasını, dolar, borsa, hani bunlar halkın anlayabileceği, vatandaşın anlayabileceği değerler. Nasıl satın aldı? Dolar birden zirve yaptı, tekrar euro zirve yaptı ve gelecek 6 ayda da işte 25 lirayı geçecek, 28 liraya dayanacak deniyor uluslararası kuruluşlar tarafından.
Dövizin eğer olumlu olsaydı Mehmet Şimşek'in o göreve gelişi dövizin düşmesi lazımdı, değil mi? Yani dış riskimizin azaldığı, güvenin arttığı. Borsadaki yükseliş, borsa Erdoğan'ın kazanacağı ihtimalle çok sert satışa maruz kaldığı için oradaki o düşüşten, dipteki seviyeden yukarıya çıkış biraz parlak gibi görünüyor. Ama orada da kalıcı bir yükseliş olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü bu faiz artışının getirdiği ticaretteki bizim o ani duruş dediğimiz tahsilatın durması ve çeklerin karşılıksız çıkması ve zincirleme etkiyle reel sektörü içine alan kriz bankaları da etkileyecek. Şimdi buna dair faizi arttırmanız şey bir çözüm değil yani. Sadece arttırdığınız zaman bütün her şey düzelmiyor. O arttırmanın da bir bedeli diğer taraftan filiz veriyor. Bu açıdan ben Mehmet Şimşek'in Erdoğan'ın muhtemelen gitmek istediği bir yer var Kemal Bey. Bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ya da Erdoğan'la beraber olan müttefikleri bir yere varmaya çalışıyorlar. Onun için bir zamana ihtiyaçları var. Bu zamanı onlara kazandıracak en doğru isim bir anlamda vitrin süsü olarak tırnak içinde Şimşek'ti. Şimşek'le o zamanı kazanmaya çalışıyorlar. Tıpkı 2021 yılı Aralık ayında kur korumalı mevduatı bir anda şapkadan çıkarıp dövizin 18 liradan tekrar 11 liraya düşmesini sağlayıp kademeli olarak oradan buraya gelmemiz için nasıl 2 yıl kazandı ve orada kazandığı şeyle seçimi kazandıysa Erdoğan, bugünle de 1, 2, 3 yıl sonrasıyla ilgili muhtemel hamleleri var. Sadece biraz işler düzeliyor gibi bir rahatlama, geçici bir rahatlama sağlamak istiyor, bir nefes aldırmak istiyor Türkiye'ye. Ama kalıcı olarak Türkiye'nin çok ağır bir IMF reçetesi olmasa bile ona denk bir acı reçeteyi yudumlamadan buradan çıkması, hatta 5 yıl, 10 yıldan evvel buradan çıkması mümkün değil. Hele hele hukuk devletine, yargı bağımsızlığına, kuvvetler ayrılığına, basın hürriyetine, bunlara kamu ihale kanunundaki o yandaşı kayıran istisna maddelerin iptal edilmesine kadar bunlarla ilgili bir adım atmadıktan sonra Mehmet Şimşek burada istediği kadar Ya tasarruf yapalım arkadaşlar, bütçeyi toparlayalım arkadaşlar deseniz ne olacak? Bir ihalede Medipol'e bir anda Fahrettin Koca'nın kardeşinin hastanesine milyonlarca liralık teşvik verildi.
Evet.
Daha aynı gün, onun göreve başladığı gün. Şimdi bunlara dur demezseniz, havuz delikse ya da birileri gerçekten kasaya sürekli el uzatıyorsa siz bir o kasaya para getirmeniz de bir şey ifade etmiyor. Türkiye'nin problemi de zaten kasanın bizzat delik deşik edilmesi.
Peki. Turhan Bey çok teşekkür ederim. Reçetelerle ilgili belki daha somut önerilerinizi bir başka bültende inşallah konuşuruz. Şimdi genel bir fotoğraf ortaya koymaya çalıştık. İyi çalışmalar diliyorum.
İyi yayınlar.